Zazu! Nala'yı aslan kayalığına götür.
Baş üstüne. Ona çok yüklenmeyin efendim. Böyle bir yavru daha hatırlıyorum. Böyle dik kafalıydı ve hep başını derde sokardı. Ama sonra çok büyük biri oldu. Değil mi majesteleri?
Oğluma bir ders vermem gerekiyor.
Nala, hadi gidelim.
Simba! Emrime kasten karşı geldin.
Biliyorum.
Orada ölebilirdin. Daha da kötüsü, Nala'yı tehlikeye attın. Orada olabileceklerin farkında mısın? Sen sürümüzün geleceğini tehlikeye attın.
Sana göstermek istemiştim yapabileceklerimi. Senin kadar cesur olabilirim.
Ben sadece gerektiğinde cesur olurum, başka şans kalmadığında.
Ama sen hiçbir şeyden korkmazsın ki.
Bugün çok korktum.
Öyle mi?
Evet, seni kaybedeceğimi sandım.
Galiba krallar bile korkabiliyor. Ha?
Tahmin bile edemeyeceğin kadar.
Ama biliyor musun?
Neyi?
Bence o sırtlanlar çok daha fazla korkuyordu.
Çünkü kimse babana kafa tutamaz. Gel buraya.
<laughs> Baba, biz dostuz, değil mi?
Ne? Tabii ki.
Ve her zaman beraber olacağız, değil mi?
Simba, sana babamdan dinlediğim bir hikayeyi anlatayım. Şu yıldızları görüyor musun? Geçmişin güçlü kralları işte o yıldızlardan bize bakar.
Sahi mi?
Evet. Yani kendini yalnız hissettiğinde o kralların sana yol göstermek için her zaman yıldızlardan baktığını hatırla. Ben de orada olacağım.
Ama onları göremiyorum baba.
Bakmaya devam et oğlum. Devam et.